Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamın tarlasıyla alakalı bir iddiaya girdik. Damat yarışına başlıyoruz. Ben Muhittin.
Ben Sema.
<laughs> Bu da ikinci damat Bilal.
<laughs>
Ben de Bilal.
Babam hakkında sorular hazırladık. Babam hakkında hazırladığımız sorulara.
Evet. Cevaplar da bende. Ben soruları soracağım. İki damat doğru cevabı bulacak ve kazanan bu koca tarlanın sahibi olacak.
Boşa yarışacak, alacağım.
Hadi bakalım.
Her şey kayısı için, her şey toz toprak için.
Yarışma başlasın. Ay, o ne be? Damla damla sürü.
Lan benim ben... Aa, ne oluyor lan? Hadi kız sorular gönderin.
Bir iki üç diyeceğim, öyle cevap vereceksin.
Baba.
<laughs> Sümeke mi, sümük mü, sileke mi?
<laughs> Bilal bildi. <laughs>
Mermer mermer, mermer mermer oldum.
Şimdi geldi sekizinci soru.
Ayağımı sinek yedi, atlar yedi benim ayaklarımı ya. Hadi bakalım. Oha. Aa!
Bekleyin, bilgisayarımı açıyorum.
Bu neydi ya?
Ölçür.
Baba.
Yarısını yemesek de olur.
Bizi...
Evet hazırım ben. Hadi kız sorular gönderin.
Babamın en sevdiği yemek nedir? A. Kuru fasulye. B. Tarhana çorbası. C. Bulgur pilavı. Süre başladı.
Ben veriyorum cevabımı.
Daha durun.
Tabii.
otuz saniye süreniz var.
otuz saniyenin hemen değerlendiririm ben.
bir iki üç diyeceğim, öyle cevap vereceksin. bir, iki, üç.
Tarhana çorbası.
Bulgur pilavı.
Doğru cevap tarhana çorbası.
<laughs> Oğlum Malatya diyorum ya.
Tarhana
Da.
Kaç gündür pilav istiyordun baba?
çorbası.
<laughs>
Allah! Kaç gündür pilav istiyordun ya?
Babamın çocukken oynamayı sevdiği oyun nedir? A. Süleke. B. Çelik çomak. C. Mettik.
Sümeke.
Çelik çomak.
Doğru cevap çelik çomaktı. Bilal bildi.
Sümeke mi, sümük mü, sileke mi ne o?
<laughs>
Bilmiyorum ki ben ya.
Niye?
Abi vurduktan sonra acıyor biliyor musun?
O zaman bilmediğin şeyin...
Tamam bir bir canım bir şey değil, bir tane de biz verelim.
Olmaz ki. Farklı çocukluk bu.
Sorun yok yani.
Soru üç geliyor. Babamın favori sanatçısı kimdir? A. Hakkı Bulut. B. Mehmet Balaban. C. Nermin Balta. Süre başladı.
Nermin Balta.
Nermin Balaban.
Bu Mehmet Balaban söylüyor. Ben Nermin söylüyorum.
Nermin mi Mehmet Balaban mı?
Nermin kadın olan. Geç.
Nermin Balta, Mehmet Balaban.
Balt. Me Nermin Balta.
Hangisi? Da.
Mermer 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 oldum yani.
Sen de Nermin Balta.
Aynı şey.
Nermin.
Hakkı Bulut. Doğru cevap A'ydı. <laughs> Sevdiği sanatçıdır.
Sen tarlayı vermemek için mi, damatları kovalamak için mi yaptın bu soruları yani?
<laughs> Babamın en yakın arkadaşı kimdir? A. Eşi Müşerref Kul. B. Bacanak Yakup Çıtık. C. Bacanak Bünyamin Çetik.
Müşerref.
Müşerref Kul.
İkisi yanlış.
Çıtık dedim ben ama. Bünyamin Çıtık dedim.
Ya bırak bu işleri.
Hayır. Bünyamin Çetik'ti doğru cevap.
Abi nasıl bir şey ya?
Müşerref Kul orada caydırıcı bir <laughs> soru şey çıktı. <laughs> Babamın en sevdiği renk hangisidir?
Hmm.
A. Gri, B. Sarı, C. Siyah.
Gri.
Gri.
Doğru. Size doğru cevabı verdi.
Üstümde zaten gri aşortman var. Geldiğimden beri başka bir renk görmedim.
Estağfurullah.
Devam.
Altıncı soru. Babamın en sevdiği hobisi nedir? A. Balık tutmak. B. Bahçe işleri. C. Televizyon izlemek. Süre başladı.
Şurada bir soru.
Balık tutmak.
Bahçe sulamak.
Cevap balık tutmak.
Babam balık manyağı ya. Balık manyağı.
Oğlum düşünsene, bahçeye altı aydan altı aya geliyor. İstediği kadar sevsin.
Olsun, bahçeyi seviyor ama.
Babamın en çok sevdiği özel gün nedir? A. Doğum günü. B. Evlilik yıl dönümü. C. Cuma günleri. Süre başladı.
Ben hazırım. Cevabım belli.
Evlilik yıl dönümü.
Doğum günleri.
İkiniz de yanlış cevap verdiniz. Cuma günleri.
Şuna şuna şuna. Şunu, şunu gel.
Babamız bizde oynuyor.
Devam.
Şimdi geldi sekizinci soru.
Ayağımı sinek yedi. Atlar yedi benim ayaklarımı ya. İşte.
Parçaladılar. İnekler acayip ısırıyor.
Bir şey olmaz, çabuk ol çabuk.
Tamam hadi geldim.
Oldular, yardılar beni ya.
Oo, yarmışlar aşkım.
Benim ayaklarımı yediler ya. Alerji tarlayı almak için ne hallere düştük?
İndir dostum.
Babamın en sevdiği tatlı nedir? A. Sütlaç. B. Künefe. C. Baklava. Süre başladı.
Sütlaç.
Künefe.
Doğru cevap Bilal verdi, sütlaç.
Ne kadar çok seviniyordun sen.
Nasıl bildin lan? Ya sen daha ne kadar tanıyorsun ki bu adamı?
Hayır sen aşk.
Abi beni sinekler yoluyor burada, ne oluyor ya?
Ya beni de yoldu. Yapacak bir şey yok.
Babamın en sevdiği aile etkinliği nedir? A. Piknik. B. Bir arada olmak. C. Gezmek. Cevaplar? Hadi bakayım.
Versene oğlum. Çakal beni bekliyorsun.
<laughs>
Yedirirler mi lan o tarlayı sana? Ben bir arada olmak
Bir arada olmak.
Bir arada olmak.
diyorum. Be- benden duyduğu için o cevabı verdim.
Tamam, ikiniz de doğru cevabı verdiniz.
Yo vallahi bak.
Tamam.
Babamın ilkokul öğretmeninin adı nedir?
Sana sorusu geldi.
Hadi.
Hadi bakalım.
A. Mehmet Tekin. B. Ali Tunç. C. Adil Albayrak.
Kadın mıydı erkek miydi onu söyleyin bana.
Şu da erkek.
Oğlum üçü de Ali Tunç.
Mehmet diyorum ben.
Sen
Al bayrak.
Bak kafa salladı ya, Albayrak olduğunu
Yok yok.
<laughs> o kadar
onayladı. Ka- karısı onaylıyor ya.
Yok vallahi billahi bakmadım ben ona.
bakmıyor. Tamam, doğru cevap
Bu soru Albayrak çıkarsa kabul
Hayır.
Albayrak'tı.
etmem, kafa salladı.
Babam ilk işine nerede ve hangi pozisyonda başlamıştır? A. Ankara. B. İstanbul. C. Malatya Kayısı Ticareti. Cevabınız hazırsa üçe kadar sayacağım.
Bir insan tarla vermemek için bu kadar dönebilir mi?
<laughs> Cevabı var.
Şimdi se, se,
İkinci şık benim İstanbul.
Yaratma
bir konuşamıyorum bu aile arasında. Oh be, ısırdılar mı sonunda? Beni bırak ha, sineğe bak.
Doğru cevap Lalin.
Ya babacım bu adam kaç aylık damat? Daha düğün olmadı, bu adam nişanlı ya.
Düğün olmadı, düğün.
Ben altı yedi senedir damadınım senin. Bir kere olsun şu muhabbet etsene benimle ya.
on beş sorumuz var, on ikinci soru geliyor. Babam çocukken hangi evcil hayvanı beslerdi? A. Civciv. B. Muhabbet kuşu. C. Köpek.
Tamam.
A.
A civciv.
Ya ben de onu diyecektim ya. A C C diyecektim.
A, B, C diye söyleyeceksiniz.
Tamam A C C.
Tamam, ikiniz de doğru bildiniz. <laughs> on üç. Babam ilk kez ne için evden uzak bir yere gitti? A. Askerlik. B. Çalışmak için. C. Evlilik.
Çalışmak.
Lan oğlum ben de aynı cevabı vereceğim.
Ama söyle.
Çalışmak için. Çalışmak için.
Çalışmak için mi?
Söylesene, çalışmak için. Söyledim.
İkiniz de zırt.
Askerlik mi lan?
<laughs> Askerlik.
Ama baba sen çalıştıktan sonra askere gittiydin.
Askerlik.
Ya sen onları nereden bileceksin oğlum? Siz ne
Evden
Bak ulan
zaman bu kadar muhabbet ettiniz?
ayrılmadı ki.
ayrıca.
En zor zamanları mı?
Evet. Cevabınız hazır. Sayacağım. bir, iki, üç.
Çocuğunun zor durumları.
Evet.
Evet.
Bitti.
İkisi.
Aldım.
Bilal bildi okumanın önünü.
Yani ee... <laughs>
Baba bir şey söyle. Ya ne kadar çirkinleşti bu ya. Bu
Bir şey
Bak
nasıl bir damat lan?
söyleyeceğim.
masanın ayakları kırdı.
Alacağım
Düğün dernekteki abi
Dört,
demiştim.
gibi tüp elinde gülüyor yani.
dört farkla Bilal yendi.
Dedik ki.
Arkadaşlar şu anda mızıkçılık yapıyor.
Evet.
Evet, e, yatamayacak.
Mızıkçılık yapmıyorum. Sineğini al.
Arkadaşlar saçlar dimdik oldu. <laughs>
Benim kanım aktı bu tarlaya, sinek yedi beni be.
Tarlam yok, tarlam.
Sen anca buraya gel, kayısı yersin gidersin. Üzülme, tamam, sıkıntı yok.
Ya babacım ben sıkma artık, nefes alamıyorum.
Her sene gel.
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı ve zile bildirimleri açmayı unutun. Şey Cenk'e döndüm, İstanbul'daki Cenk'e.
Yani bu adamı da yediler.
Bak beni sinekler yedi.
Beni de yediler.
Benim kafam yok.
Oturalım.
Bu kanaldaki e, son <laughs> videomuzu diyeyim. E, arkadaşlar babamın tarlası adlı içeriğimizi burada bitirmiş bulunuyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Güzel, eğlenceli bir... Gözüme sinek girdi abi ya. Gözüme sinek.
Bakayım mı?
Yok yok.
Sinek girdiyse kurt da olur gözde.
Ay, o ne be? Damla damlatırız.
Lan benim ben... Aa! Ne oluyor lan?